Burası Adana. 3 gündür maalesef ki susuzuz. Böyle tankerlerle su getiriyorlar. Fakat ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyorum. Hatta bidonlara doldurduğumuz suların dibine tortular çökmüştü. Bu suyu da içmemiz için değil, normal yemek yapmamız vesaire için getirdiklerini söylüyorlar. Fakat böyle bir suyla nasıl yemek yapabiliriz ve nasıl yiyebiliriz? Her şeyi geçtim. Hijyenin önemli olduğu bu günlerde burada susuz kalmamızı ve hiçbir yetkiliye ulaşamamamız. Yani Adana Büyükşehir Belediyesi'ni arıyoruz. Sorunun kendilerinden kaynaklı olmadığını, ancak yapabilecekleri tek şeyin tanker göndermek olduklarını söylüyorlar. İnsanları görüyorsunuz. Şu an bir kısım suyun geldiğinden haberdar olan bir kısım burada. Dün bu topluluktan daha fazla büyük bir topluluk vardı. Yani 2020'de şu an yani reziliz. Ramazan ayında ve bu sıcaklarda insanların çektiklerini görüyorsunuz. Yazık günah, gerçekten yazık günah. Ve kimsenin umurunda bile değil. Sonuç bulamıyoruz, sonuç alamıyoruz. Yetkililer biz ne yapabiliriz, belediye arayın diyorlar. Tek söyledikleri şey bu. Sanki biz geri zekalıyız. Sanki biz ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bize akıl veriyorlar. Çözüm bulmak yerine akıl veriyorlar. Buradan sesleniyorum lütfen. Bu suyumuzun en kısa süreçte gelmesini talep ediyoruz. 3 gün daha gelmeyeceğini söylediler. 3 gün susuzluk, 3 gün daha gelmeyeceğini söylüyorlar. Lütfen yardımcı olun.